Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için, yükselen Koç burcu için 30 Eylül 6 Ekim haftası için tarot açılım yapıyorum. 30 Eylül 6 Ekim haftası Koç burcunun genel hayatında, aşk hayatında ve iş hayatında nasıl bir gelişmeler olacak bakalım. Bu hafta nasıl geçiyor sizin için? Koç burcu, yükselen Koç burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyicine şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Koç burcu bu hafta nasıl geçiyor? Tılsım sekizlisi, kılıç dörtlüsü, asa altısı, asa sekizlisi. Evet, burada görüyorum kupa sekizlisi arkadaşlar. Bu hafta bazı Koç burcu bir seyahat görünüyor. Uzak bir yere seyahat olabilir. Ya da uzaktan kişiler bu hafta gelebilir arkadaşlar. Ve kupa sekizlisi bu bir değişim kartı arkadaşlar. Değişim kartı. Artık bir şey değiştirmeye zamanı geldi görüyorum. Bu hafta özellikle bir şey de zamanı geldi. Hatta değişim girdikten sonra yeni bir yolları, yeni bir şey aramalısınız. Bu ne demek? Bazı Koç burcu bu hafta bir şey arkana bırakıyorsun. Seni memnun etmeyen şeyler, senin mutlu etmeyen şeyler arkana bırakıyorsun ve geleceğine doğru bakıyorsun. Yeni bir yolları, yeni seni mutlu edebilecek bir yollarını arıyorsunuz. Değişim birileri için bu kartımız, evet, birileri için bu bir ayrılık olabilir. Ama mecburi bir şey değiştirmeye, sanki bir yerden ayrılmaya mecbur, bazı Koç burcu mecbur hissediyor. Ama bunu bak yaparsınız, değiştirirsiniz. Hayat, burada görüyorum asa sekizlisi hayatınız sana yeni bir hareket girecek. Yeni bir hareket, yeni bir olaylar. Asa sekizlisi buradan görüyorum bu hafta olaylar dolu bir hafta olacak ve bütün olayları önüne çıkan bu olayları asa altısı gösteriyor ki hepsi senin yararına olacak. Hepsi senin bir zafere ulaştıracak gibi. Sen bunlara mesela onun da ne çıkarsan çıksın, bana onun hususuna gelebilirsin ve bu da senin için bir zafer olur. Asa sekizlisi ve asa altı uzun zaman beklediğiniz bir haber geliyor arkadaşlar. Bu haberle ne ilgili olabilir? Uzakta bir yere gitmek isteyen varsa yurt dışına ya da şehir dışı ya da bir şey değiştirmeye düşünüyorsunuz. Bunu ilgili haberler görünüyor. Bu haberler güzel bir haberler. Sanki bu haber bir sonuç olabilir birileri için. Ve ayrıca dediğim gibi bu hafta Olaylar dolu bir hafta görünüyor ya, mücadele etmek gerekir Koç burcu için. Ve inanın ki hangi konularda mücadele edersiniz edin, bir sonuçlar ulaşacaksınız. Bu hafta boşuna gitmeyecek sizin için. Bir mutlaka bir sonuçlar alacaksınız. Onun için bu hafta bir planınız varsa bunları yapın. Mutlaka bir sonuçlar, güzel bir sonuçlar getirecek size. Kılıç dörtlüsü kartlarımız yok ki ayrıca biraz bak dediğim gibi mücadele dolu, olaylar dolu bir hafta görünüyor. Bu da size biraz yorgunluk yaratılabilir. Stres yaratabilir. Onun için mutlaka kendinizi yorgun, stresli hissederseniz mutlaka birazcık dinlemenize fayda olacak. Kılıç dörtlüsü kartımız dinleme kartı arkadaşlar. Duraklama kartı. Mutlaka ne kadar mücadele etmek gerekirse gereksin ama yine sağlığını ön planda olmalısın. Kılıç dörtlüsü mutlaka dinlemeye unutma. Sağlığına dikkat etmeye unutma. Birileri için kılıç dörtlüsü bu bir tedavi kartı da olabilir. Belki bu hafta bazı Koç burcu hastaneye gidiyor. Hastanede randevu var. Değil mi? Yeni bir tedaviler başlatacaklar gibi görünüyor ve bu tedavi arkadaşlar güzel bir bak. Bu tedavi görüyorum. Fayda olacak ama biraz zaman ihtiyacınız olacak. Yani bir tedaviler için. Ama genelinde verimli. Bu kartlara bakarak bu verimlilik göreceksin, faydasını göreceksin. Tılsım 8'de ayrıca bu hafta çok işi görüyorum. Çok çalışmanız gerekir. Koç burcu. Herkese arkadaşlar farklı bir işi olabilir belki. Bu düşünün, birileri eğitimi biraz odaklaman gerekir. Önemli, belki sınavınız var. İş arayanlar varsa bu hafta bu işini mutlaka arayın. Bak kupa 8'de artık aradığınız yerleri değiştirin. Bak işi hala bulamadıysanız demek ki aradığınız yerleri değiştirmeniz gerekir. Farklı bir alanda, farklı bir yerde aramanız gerekir. İnan bir burada bir iş kapını açılıyor senin için. Tılsım 8'de ayrıca burada işi olan, çalışan, bu hafta işinizin daha fazla sevgiyle ve özenle yapmanız gerekir. Biraz daha beceri göstermeniz gerekir. Demek ki birileri için bu hafta mesela kendine işiniz varsa önemli bir müşteri alacaksınız. Ya da başka bir proje mi üstleneceksin ve bu proje inanın ki biraz daha iyi yapmak gerekir. Özenle yap, bir ya da hata yapmamak gerekir. Çünkü bak bunu unutmayın ki bu işi bu hafta nasıl yaparsanız ve yapmanız gereken işi nasıl yaparsa böyle de karşılık alırsınız. Hani kötü yaparsa bunu bir sonuçlar katlama gerekir. İyi yaparsan, güzel yaparsa, beğendirirsen, bak karşındaki kişi yaptığın işini beğendirirse inan sana da bu işin <clears throat> İşini daha fazla çoğalacak gibi görünüyor. Belki birileri için bir eğitime odaklamak gerekir. Okuyan varsa. Belki bu hafta ayrıca bak asa altısı burada önemli bir haber. Belki bir de bir kursa girmek istiyor, bir başka bir yere gitmek istiyor. Buna ilgili bu hafta bir haberleriniz var. Evet Koç burcu, şimdi bakalım özel hayatında bu hafta nasıl bir gelişmeler olacak? <clears throat> Bu bekar olanlar için, evli olanlar için, ilişkisi olanlar için herkese geçerli arkadaşlar. Sadece farklı farklı yorumlar yapacağım. Bakalım özel hayatında bu hafta 30 Eylül 6 Ekim Koç burcu neler görünüyor? Aşk hayatında neler bekleniyor? Değnek şövalyesi, kupa dokuzlusu. Arkadaşlar değnek şövalyesi ne demek? Bu hafta beklediğiniz kişiler gelir. Beklediğiniz kişiler gelir. Belki bir yere sizi davet eder. Bir davetler olabilir. Bu ne demek? Kafeye davet, restorana davetler olabilir. Ama adalet kartı burada ne demek? Seni çok fazla inceler. Mesela bir yere davete gidecekse bak değnek şövalyesi bir prens geliyor buradan. Bir şövalye geliyor. Ne beklediğinin bir kişi bir yere. Bunu ne demek? Her şey bir yere gidecekse mutlaka kendine özendirmek gerekiyor. Çünkü o kişi bak senin en küçük ayrıntıları inceleyecek. Giydiğini, saçını, hadi her şeyi, davranışlarını. Bu kişi bak gelen kişi bu daha çok öyle söyleyeyim erkek izleyiciler buradan geliyorlar. Demek ki belki Koç burcu bu sense bir yere <clears throat> seni bekleyin bu kişi yanına gideceksin. Yere davetler oldu. Bak kupa dokuzlusu bir. Burada bir masa görüyorum. Belki bir yemeğe çıkacaksınız. Ve burada kartlarımız diyor ki mutlaka en küçük ayrıntıları dikkat et. Bu çok önemli. Şimdi bakalım başka neler görünüyor Koç burcu bu hafta. Evet bak burada bir size öyle söyleyeyim. Kupa Prensi bu hafta aşk mesajı gelebilir Koç burcu sana. Özellikle bekar olanlar için bak bir teklifi var senin. Bir de seninle iletişim kurmak istiyor, mesajlaşmak istiyor. Ama sen nedense kupa dörtlüsü kabul etmiyorsun ya da onu birazcık umursamıyorsun ya da ciddi almıyorsun.
İlişkisi olanlar için bak özellikle bir aşkta bir sıkıntı yaşayanlar varsa bu da kupa dörtlüsü ne demek? Bu kişi gelir bak özür diler. Size bir yere davet eder ama siz nedense kupa dörtlüsü gitmek istemiyorsunuz hep. Reddediyorsun bak barışma ilişkisi olanlar, özellikle evli olanlar size bak herhangi bir eşinde partnerinize herhangi bir teklifle geliyorsa bence bu çok iyi bir teklif. Bak mutlu olacaksınız. Çok bak size çok mutlu hissettirecek bu kişi. Tabii ki siz yani siz biliyorsunuz ama öyle söyleyeyim. Bak bu alacağı teklifler bu hafta iletişimler bak seni bak gerçekten imparatoriçe gibi hissettirecek. Ne demek? O kişi her şeyi yapacak sen mutlu ol diye. Onun bak özellikle Koç burcu etrafındaki kişiler seni mutlu izin verirse seni mutlu etmeye çalışacaklar. Dedim bekar olanlar için yeni talipler bak birileri sana kapı çalıyor. Bir şey bak bu birileri sana ilgi gösterecekler. Bunu görmek yeter ki görmek yeter. Dediğim gibi belki bu sana küçük gelebilir ama bunu görmek mesela eşi bu hafta seni bir şey mutlu etmek için bir şey yapacak. Ve çok büyük bir şey değil. Ama bunu fark etmek önemli. Bunu görmek önemli. Çünkü bir şey birileri sana bir adım veriyor, atıyorsa küçük bir şey olsa bile bunu mutlaka takdir etmelisin. Daha fazlasını istiyorsa mutlaka bunu takdir etmelisin. Yoksa bu fırsat kaçırabilirsin. Bir daha mesela eşim, partneri bir daha bunu yapmaz. Bak bunu sen bunu fark ettiğini göremezsen bir daha hayatında yapmaz. Onun için bir de sana küçük bir şey, küçük bir iyilik yapıyorsa, yüzüne gülüyorsa bunu mutlaka mutlaka bunu fark et. Şimdi bakalım işler genelinde bir işlerin para durumu, iş durumu, para durumu. Bakalım genelinde iş, bu da genelinde para durumu Koç burcu. Evet, işlerinize burada bu hafta bak kaos var, kaos var. Her şey kontrolünde tutmak gerekir. Ama bazı bak çok işiniz var burada görüyorum. Rakipler, özellikle rakiplerden arkadaşlar, rakiplerden işiniz varsa rakiplerden mutlaka daha iyi olmalısınız. Rakipler üstüne hangi bak Rakiplerden daha iyi olmalısın ve bir şey yapacaksınız müşteriler kendinizi için çekmek için. Bak güç kartı. Bazı dedim ki bu hafta biraz mücadele görüyorum. İş konusunda çok her zaman daha fazla çaba göstermeniz gerekir. Ama bunun bak güç kartı üstüne gelebileceğinizi görüyorum. Bazı zorluklar olabilir. Mesela kolektif içerisinde çalışan insanlar varsa çok fazla manipülasyonlar olacak. Bu ne demek? Bu insanlara karşı bak en küçük bir şeyle tartışmalar olabilir, anlaşmazlıklar olabilir bu hafta Koç. Onu ne yapacaksın? Güç kartı biraz sakin olacaksın. Tatlı dille bak zorluklarda kibarca uğraşacaksın ve insanlarla biraz daha sakin bir dille konuşacaksın. Manipülasyonlara gelmeyeceksin. Bu bir tuzak olabilir. Ve seni kavga çekebilir, bir kaosa çekebilir. Onun için bu konuda dikkat et. Para konusunda. Para konusunda arkadaşlar bu hafta zor bir para konusunda bir zor bir hafta görünüyor. Bu hafta dediğim gibi bir yere birileri için arkadaşlar bu hafta ne demek? Alıp verme kavgalar olabilir. Alıp verme davalar olabilir para ilgili. Başka ne söyleyeyim? Kılıç onlusu. Belki birileri için burada dediğim gibi bir şey kapatmanız gerekir. Bir borcu kapatmanız gerekir. Borcunuz varsa. Yeni borçlar içerisine girme. Bu hafta çok fazla yatırım haftası değil. Dediğim gibi birileri para elinde geçirebilir. Onun için dikkat et. Gelen gidene özellikle başka bir yerde gelenler varsa, uzakta bir gelenler varsa para bu hafta büyük bir yatırımlar yapma. Kimseye para emanet etme. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, açılımımızın sonuna geldik. Size güzel bir hafta diliyorum. Size sağlıklı bir sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Hoşçakal.